Bu Elise'i öldürmek için iyi diyeceğim de. Pek iyi değil aslında herhalde, değil mi? Bakalım. Peki. E, bu deste şimdilik arkadaşlar beni etkileyemedi pek. Bayağı böyle meta game'de olmayan boktan destelere yenilmek hoşuma gitmedi. İlk adam şanslıydı ama ikinci adam yani. O da şanslıydı aslında da. Yani yine de desteleri dandik yani. Korineli olsak tokatlardık hepsini. Al.
İyice paketledim.
Yazıyor üzerinde Metehan. Kartı okursan anlarsın.
Bize zaman kazandıracağım.
Hmm. Al bakayım.
Hadi, <laughs> hadi.
Şimdi mesela bunu öldürmeye kalkarsa arkadaşlar adam suratına dördü basacağız. Ee, nasıl yapsak? Değer mi? Adamı ve suratına iki vuruyoruz. İdare eder bence. Geriye kalan bana bir şey çıkartın mesela, soru o. Deneyelim. Diamond değil, Platinums. Tabii ki var. Tabii ki. Tabii ki var. Yani arkadaşlar ben bir hareket denedim değil mi? Bunun sonucu benim hareketimin counterlanmasıyla bitecek. Başka türlü bitmesi mümkün değil. Çünkü ben bir hareket denedim abi. Olmaması lazım yani. Hani oyunun doğası gereği denediğim hareketin çalışmaması lazım. Okey abi, devam edelim. Bu arada hareketimi de verimsiz yaptım yani. üç yaratığa vurabileceğim demek ki iki yaratığa vurdum. Yok. O bile olmuyor yani. Mantıklı. Al bakalım. Okey. üç tane bire bir koyabilir şimdi. Pardon, ikiye bir. Koy abi. Bir dakika şimdi. Hmm, yalnız beş manası var.
Bakalım.
Kaçsalar iyi olur.
Çok güzel. Niye onu atmadım peki? Peki. Yine bu elimde patlak tabii ki. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Bekliyorum abi her şeyi. Tamam. Sonuna kadar bekliyoruz. Güzel. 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 Sıfır manam var. Beklemesek. Bek-, beklemesek. Beklemeyelim. Okey. Okey. Tamam abi. Sağ ol. Allah razı olsun. İyi. Level atlatabilir miyiz? Sorusu var. Atlatabiliriz. Nasıl yapsam? Termojenik beam yiyor işte arkadaşlar. Dert o. Şöyle yapayım. Termojenik beam yemek istemedim açıkçası. Öldürüyorsun. Okey. Kabul abi. Ne yazık ki bir eksik arkadaşlar bizim eleman. Bir eksik. Bir eksik değil mi? Bu iş çok fena ya arkadaşlar. Bir eksik olması çok fena.
Noxus'u ellerimle yücelteceğim.
Termojenik yiyeceğiz ve yamulacağız. Termojenik tabii ki. Bir düşünelim.
Her şey zafer için. İmparatorluk adına. Ne küçük varlıklar.
Yani en azından level atladı.
Bize zaman kazandıracağım.
dokuz. Bir tane daha çekersek iyi. sekiz malı çekersek de iyi arkadaşlar. sekiz malı herhangi birisi çekersek iyi. Bakalım ne olacak sonumuz. Çok tabii hayırlı gözükmüyor ama abi tamam artık bu kartı verme ya. Kalmadı destende bundan. Bu desteğe karşı özellikle iyi olduğu için. Hmm. Peki.
Okey diyelim mi? Ama boş geçebilirdim bu herif bizi. Bilmiyorum ki abi. Tamam. Ee, şimdi bunu insan mı arkadaşlar? Bakın bu aslında inebiliriz. Neden kötü bir fikir değil biliyor musunuz? Çünkü adam afet atamıyor. Yani öldürse öldürse bunlardan birini öldürebilir en fazla. Ve ben bunlarla vurursam adamı öldürmeye bayağı yaklaşırız. Deneyelim şansımızı hemen. Çok iyi bir hareket değil farkındayım ama bu ise oynaması biraz zormuş yalnız. Okey. Var. Ne kadar güzel counterlıyor ya adam. Ben onu attıktan sonra bunu falan oynuyor. Na, nasıl ya? Peki. Peki. Okey.
Yükü hazırlayın.
Afet. İntikam. Peki. Kabul.
Atıyoruz.
Kabul. İnanılmaz yani arkadaşlar adamın counter'ı. Yani ben e, üçüncü yağdırımı oynuyorum. Adam diyor ki bir dakika abi üç tane ikiye bir. Şşş. Enteresan biraz. Peki. E, alalım mı içeriye? Alalım. Hmm. Şimdi on manamız var. beş, sekiz. Tamam. Açayım bunu.
Noxus'u ellerimle yücelteceğim.
Al bakalım.
Peki. Kabul. Peki diyelim mi? Peki. Öldüremedi ha adam.
Onlara bir sürprizim var.
Okey. Birisin. Onsun. Bunu önceden izlemedik acaba? Ama o zaman şeyi izin vermiş olduk. Ona da engel olabiliyor mu bakalım. Abi çok ufak bir, yani minik bir zorlanma yaşıyorum ya. Abi çok az bir, biraz sıkıntı çektim ben ya. Biraz zorlandım, biraz üzüldüm ya. Yani sokacağım şansını artık ya.
İlkelerimi.
Eşeğin çocuğu ya. Abi bu ne biçim bir şans sendeki birader. Tamam, kafasına beş yedi herhalde değil mi? Yanlış anlamıyorsun. Evet, animasyonu biraz dandik arkadaşlar. Okey. Adam bayağı azalttık. Ama okey. Yapayım abi. Alayım pro hareketini. Alayım pro hareketini. Corina.
Zaun benim olacak.
Çok güzel. Çok güzel. Corina. Ee, kabul edeceğiz herhalde.
Şaheserim.
dokuz vur abi. iki vurdun sadece. Yok bir vurdun. Wow. Peki. Ne enteresan, adam burada şanssızlığı tuttu. Peki. Biz adamı stunlayalım mı? Yoksa gelince mi stunlayalım? Bir dakika düşünelim. Ee, bir kartlara bakalım.
Sersemletebiliriz de adamı. Sersemletebiliriz. Sersemletelim. Sonra onun Noxian Guillotine'ini öldürelim çünkü. Diyorum ben.
Bir iki tura her zaman varım. Orada dur bakalım.
Sonra atak. Bakalım. Okey, kabul. Bu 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 bi. Top deck mi var yine? <laughs> Abi çok iyi ya. Harikasın. Başka? iki Wild Feast yedim. Ee, üç Grasp of the Undying yedim. Peki. Şöyle yapayım abi ben. İzin verirsen. Evet. Şimdi ne yapsak arkadaşlar? Örümceği deneyip Lethal arayabilirim. Ve yine adam şeyi atamıyor. dokuz manlık kartını. Hiçbir şey yokmuş gibi duruyor bana. Şimdi ben bunu ince adam savunma iner mi acaba? Bilmiyorum ki abi. Böyle Lethal var.
Mesele çıkacak gibi.
Okey. Hadi bakalım. Leviathan bitirir. Swain bitirir. Hi. Peki. Kazanamıyorum abi. Yok, mümkün değil. Alayım abi tur izin verirsen. Biraz daha life alabilirsen. Biraz daha life almak ister misin peki? Life, life almak ister misin? Life. Peki. Peki.
iki Wild Feast'ten iki yaşam aldı. Ee, üç Grasp of Thunder'dan dokuz yaşam aldı. on bir. iki Withering Wail'dan altı yaşam aldı. on yedi yaşam aldı adam. Tamam, bunu yenelim. Zaten öldürmezse oyunu kaybediyor değil mi? Öldürürse de Swain'le zaten kazanırız herhalde. Alalım. Şey, Ruination atabilir şimdi. Ruination atıyor. Bir daha o. Peki. Eksik kalmadı bu arada arkadaşlar. Şaka gibi bakın. Destesinin yarısını çekti adam daha şu an. Destesinin yarısını çekti. Fakat yaşam veren kartlarından bir tane şey eksik kaldı. Tamam, oyna bakalım. Evet. Ne azimliymişsin.
Kuyudan korkmayı öğrenecek.
Bu, bir dakika, bana bir hareketim olacak. Bana şöyle bir hareket yapacağım. Şöyle. Magnum Opus sana yaptırmayacağım. Ne insanmışsın birader ya.